İyi akşamlar. Bugün 26 Ekim 2016 Çarşamba. Saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Balgat binası çekiliş salonunda Milli Piyango çekiliş heyeti ve noter huzurunda 802. hafta şans topu oyunu çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 2.307.257 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 692.177 Türk Lirası. Geçen haftalardan devrimiz bulunmamaktadır. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu iki adet küreden birden 34'e kadar sıralı dizilmiş topların bulunduğu birinci küreyi çalıştırıyorum. Numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Ve herkese bol şans dileyerek birinci küredeki 5 adet numarayı belirlemek için butona basıyorum. Birinci küredeki birinci şanslı numaramız 14. İkinci şanslı numaramız 28. Üçüncü şanslı numaramız 20. Dördüncü şanslı numaramız 11. Bu haftanın birinci küredeki beşinci ve son şanslı numarası 26 olarak belirlendi. Birden 14'e kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyorum. Numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Ve şans topu numarasını belirlemek için butona basıyorum.
Şans topu numaramız 10 olarak belirlendi. Bu haftanın şanslı numaralarını bir kez daha tekrarlıyorum. 14, 28, 20, 11, 26 artı 10. Numaralarımızı küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 11, 14, 20, 26, 28 artı 10. Sıralı bir şekilde son kez tekrarlıyorum şanslı numaralarımızı. 11, 14, 20, 26, 28 artı 10. Çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.